Altından metal tertemiz çıkıyor. Evet, bayağı bir iş yaptık ya. Böyle böyle bitecek işte arkadaşlar. Yavaş yavaş düzeliyor. Yani gördüğünüz gibi biraz böyle pütürlü pütürlü ama bunun üzerine en son macun daha çekeceğiz. O macunun özelliği biraz farklı. O çok daha böyle ince işler için. Yani bayağı bir o gözenekleri falan hep kapatacak yani. Öyle aşama aşama gidiyoruz. Bu arada şuna karar verdim. Şimdi şu aracın ön kısmı, ön teker. Şu kısımda büyük ihtimalle macun var. O yüzden bu tırtırlı koruyucu yüzeyi buraya yapmamışlar. Daha doğrusu eskiden varmış. Macunu çekince kaybolmuş. Yani düşündüm. Zaten şu yarıya kadar kazıdık. Şu bölgeyi de kazıyım dedim. Biraz da önden kazıyım. Bu şekilde şu pütürlü koruyucuyu yarısından sonra sıkarsak eğer iki yüzey arasında belirgenlik olabilir. Yani göze çarpabilir. O yüzden dedim komple kazıyım. Bu şekilde daha güzel birbirine geçişi daha iyi olur. Şimdi ısıtıp o kazıma işlemini yapıyorum. Vallahi altından metal tertemiz çıkıyor. Yani uyguladıkları malzeme süper işe yaramış. En ufak bir paslanma falan yok. Düşünün yani bu araç 1987'de yapılmış arkadaşlar. En ufak bir zaten galvanize yani. Onu daha önce bahsetmiştim. Bu paslanmayı büyük ölçüde engelleyen unsur bu metalin galvanize olması. Asitonla kalan yapışkanları da çıkardım. Tertemiz oldu. Pedi değiştirince hemen çıkan boyanın bile miktarı değişiyor. Yani sık sık değiştirmek lazım. Ben gidersem Walmart'ta bundan bir iki tane daha alayım. Çünkü çok daha iyi scuff yapıyor yeni pedle çalışınca. Şuraları falan görüyorsunuz. Hep buraları dolduracağız.
Aslında mesela buralar falan hani öyle görünecek yerler değil. Bu arka bagaj kapağının altında kalıyor. Ama gene de buraları da güzelce böyle scuff yapacağım ki boya böyle uniform her tarafa bitince en azından güzel görünür. Tak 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 söktüğümüz bütün malzemeleri takarız. Olay biter. Şimdi iki taraftaki kapıları yapalım. Ondan sonra burayı komple bir seferde geçeriz. Karıştırmayalım yani nereye yaptık nereye yapmadık. Şimdi iki taraftan kapılardan birisini yapalım. Araba çok büyük olmadığı için fazla uzun sürmüyor yani. Şu eşik bölgesinde birazcık işimiz olacak burada. Yüzey paslanması ama hafifçe yemeye başlamış. Burayı kazıyacağız falan. Arka tarafta da küçük bir bölümde var bundan.
Evet, bayağı bir iş yaptık ya. Böyle böyle bir çek işte arkadaşlar. Evet, bayağı bir iş yaptık ya. Böyle böyle bir çek işte arkadaşlar. Yani şuna demek ki sabah 7-8 gibi başlayıp gece hava kararına kadar çalışsan bir günde bitirirsin yani. Küçük araba yani, öyle aman aman hani T3 gibi falan büyük değil. O yüzden ilerleme kaydediyorsun yavaş yavaş. Evet, sunroof üzerinde çalışmaya devam ediyoruz. Birkaç tur attım. Daha önceden göze çarpan yerler artık göze çarpmıyor. Şurası dışında bayağı güzel oldu. Bir de şöyle bir şey aldım. Dün kaporta malzemeleri satan bir mağazaya uğradım. Bu iyi bir marka. Yani bizim böyle sıradan mağazalardan aldığımız High Build Primer'dan çok daha iyi, kaliteli bir marka. Bir de bunu deneyeceğim. Şimdi bir tur daha zımparalayalım. Şu stepneyi de bir elimiz böyle boyaya moyaya değmişken bir temizleyelim. Bakacağım sonra eğer boya falan ister mi? Ya da böyle orijinal şekilde tutacağız. Şurada biraz pas var. Boya isteyebilir yani, belli. Daha önce söktüğüm parçaları böyle sepetlere ayırmıştım. Şimdi onları böyle didikleyip boyanacak parçaları seçiyorum. Şu farların üzerindeki kapaklar. Bunu koyalım kenara. Başka burada boyanacak, yani beyaz rengi boyanacak şeyleri seçmem lazım.
Alüminyum şey. Bu bumper cover kapağı biraz oksitlenme yapmış.
Şu yüzey var ya, şu parlaklık sheen. Şimdi buraya boya yapışmaz. Burayı burası gibi mat hale getirmemiz lazım. Yani bu yaptığımız işlem bu aslında. Çok böyle pürüzsüz düz bir yüzeye boya yapışmayacağı için bunu bu scuff pad'le scuff yaparak böyle mat hale getiriyoruz. Buraya boya yapışır, buraya yapışmayacak. Bunlar da farların üzerine giden kapaklar. Böyle inip kalkan farların önündeki kapaklar. Şurada çok hafif paslanma vardı. Aldım. Kapatacağız buraları. Bunlar da yan ayna var. Şöyle bir şey yani. Bunları hazırlayalım. Çıplak boyasız, astarsız metale indiğim yerlerde ilk olarak bu etching primer dediğimiz bu çıplak metale iyi yapışan astardan kullanıyorum. Üzerine farklı işlemler yapacağız. Aracın bu arka kısmında gördüğünüz gibi bizim seam sealant dediğimiz bir dolgu malzemesi var. Çatlamış biraz. Tabii bu burada uzun süredir bulunduğu için. Şimdi her iki tarafı da bitirdim. Bayağı güzel açıldı. Yani yeni uygulayacağımız malzemenin girebileceği kadar. Tabii çok fazla koyamayacağız. Şöyle çok hafif bastırıp parmağımızla üzerinden geçip düzelteceğiz. Üzerine boya vurulunca kapatacak. Şu malzemeleri alalım. Şu seam sealer dediğimiz şey. Bu onu sıkacağımız tabanca. Malzeme tüpün içinde donmuş. O yüzden tabancayla sıkamadım. Böyle kestim. Birazcık elimle alıp sürüyorum. Ancak bu şekilde oluyor. Gidip şimdi bu kutunun yenisini de almak istemiyorum. Zaten çok az bir yerde kullanacağız. Boşuna masraf etmeyelim.
Evet, bu şekilde doldurduk.